Uruguay Devlet Başkanı Jose Mujica, iki bin ondan beri sürdürdüğü görevini kendisinden önce bu koltukta oturan Tabare Vazquez'e devretti. Başkent Montevideo'da halka açık yapılan yemin töreni adeta bir şölene dönüştü. Maaşının yüzde doksana yakınını hayır kurumlarına bağışlayan ve dünyanın en yoksul devlet başkanı olarak tanınan solcu lider Mujica, vatandaşlarının sevgi gösterileriyle emekliye ayrıldı.
Porque nos dejaron un país destruido, un país hecho pedazos, sin, sin trabajo, con gente pasando hambre.
Mujica'dan önce bu ülkeyi yönetenler arkalarında bir enkaz bırakmıştı. Halk bin parçaya bölünmüştü.
Y en quince años, este, en diez años, porque todavía recién vamos a empezar los quince, en diez años.
İnsanlar işsizlik ve açlıktan kırılıyordu. on beş yıl sonra, o kadar da değil on yıl sonra bu hükümet öncekilerin yapamadığını yaptı. Pepe ve Tabare'yi seviyoruz. Başkanlık sarayına yerleşmeyip kendi çiftliğinde yaşamayı tercih eden Mujica, mütevazi kişiliğinin bir sembolü haline gelen bin dokuz yüz seksen yedi model Vosvos'u içinde vatandaşlarını selamladı. Uruguay Anayasası'na göre devlet başkanları üst üste iki dönem bu göreve seçilemiyor. Mujica'nın halk desteği yüzde yetmişlere ulaştığı bir dönemde aktif siyasete dönmesi de beklenmiyor.